Arkadaşlar merhaba. Ee, Ortaçağ Tarihinin Kaynakları dersinin bu haftaki konusu e, Kaşgarlı Mahmut. Kaşgarlı Mahmut'un Divanı Lügat Türk adlı eseri bir tarih kaynağı olarak. Bu dersimizde geçen dönem içinde e, Ermeni, Gürcü ve Süryani kaynaklarına dahil etmek üzere dünyanın batısında üretilmiş olan eserler, temel, e, belli başlı eserlere bakmıştık. Vaktimizin yettiğince örnekleri incelemiştik. Bu dönemde doğuda üretilmiş olanlara bak, bak, bakıyoruz. Çin kaynaklarına baktık, yazıtlara baktık. Geçtiğimiz hafta Uygur belgelerini inceledik. Arkadaşımız Şükrü anlattı bunları. E, bu haftayla birlikte ilk kez bir Müslüman tarafından yazılmış olan bir e, esere temas edeceğiz. E, Kaşgarlı Mahmut'un e, eserine. Daha sonraki haftalarda bu devam edecek İslam coğrafya eserleri şeklinde. Ee, Kaşgarlı Mahmut'un eserinin e, özel bir önemi var. Müslüman tarafından dedik ama değil, bir Türk tarafından yazılmış olan bir eser e, olarak önemli. Daha önceki derslerde e, kaynakların öz veya yabancı oluşunu e, hatırlarsanız e, tartışıyorduk, tartışmıştık. E, hangileri daha elverişlidir, hangilerinde bazı e, elverişsiz, bizi yanıltıcı unsurlar olabilir şeklinde fikir yürütüyorduk. Örneklerde bunları gördük, görmeye çalıştık. E, ya, e, bütün kaynakların bir kere tarafgir olduğu, tarafsız bilgiyi ummamızın söz konusu olmadığı noktasında hemfikiriz. Hangileri öz kaynaklar mı, öbürleri mi daha az tarafsız? E, bunları görmeye çalışacağız. E, gerçekten de eserden esere değişiyor. Bunu bir kıstas haline getirme imkanımız yok. E, fakat e, bir konuda rahat bir şey söyleyebiliriz. Bir toplumun kendisi hakkında bilgi alıyor isek, o toplumun kendi üyeleri tarafından yazılmış olan eserlerin sahipleri kuşkusuz daha iyi, daha doğru şeyler biliyorlardı. Evet, öz kaynaklar kendilerini överler veya mağduriyetleri çok fazla abartırlar. Onlarda da e, ön yargı vardır. Gerçeği olduğu gibi e, yansıtma noktasında e, istediğimiz konumda değiller. Zaten böyle bir şey istemeye hakkımız da yok. Onları olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. Biz bilim adamı olarak onlar üzerindeki ayıklamayı, yontmayı, ölçmeyi, biçmeyi yapmamız gerekiyor. Yoksa onlar olduğu gibi tam gerçekliği bize sağlamış olsalardı bugün zaten tarih bilimine hiç e, gerek e, kalmayacaktı. Sadece nakilci olarak onlardan alıp e, nakledecektik. Evet, dediğim gibi öz kaynaklar da kendilerini överler fakat hiç olmazsa kendileriyle ilgili gerçekleri yabancılara göre daha iyi bilirler. Bu noktada evet, bir e, konu hakkında e, o toplumun kendi üyeleri tarafından yazılmış olan eserlerin e, elimizde olması çok son derece değerli. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat Türk adlı eseri de bu bakımdan özellikle Türk tarihi açısından bilmiyorum, abartmayayım, ilk sıraya koysak e, yeridir, hakkıdır, e, büyük e, önem taşıyor. He, yabancı kaynaklar da bilgi verirler, güzel bilgi de verirler. Fakat bu bilgilerin niteliğinde, kalitesinde e, eksiklikler, kusurluklar, yanlış nakiller olabilir. Ve tabii ki önyargı her zaman mevcuttur. Bu bakımdan Kaşgarlı Mahmud'un kitabının özelliği kendi içindeki bilgilerin yanında bu bilgilerin niteliği açısından e, anlattığı toplumun bir üyesi tarafından yazılmış olması. Bu noktada e, önem taşıyor. Kitabın kendi zenginliği bir tarafa, yazarının kimliği de bu noktada bize bir e, zenginlik e, taşıyor. E, daha iyi, iyi bilen bir kişi tarafından e, bu nakledilmiş. Bir başkası, bir yabancı, e, Türk olmayan birisi Ortaçağ şartlarında böyle bir eser yazmaya çalışsaydı kuşkusuz Kaşgarlı'nın ulaştığı başarıya ulaşamayacaktı. O ölçüde bunları bilemeyecekti. Muhtemelen pek çok şeyi de e, yanlış olarak e, bize naklediyor olacaktı. Evet, Kaşgarlı Mahmut eserini bin yetmiş iki bin yetmiş dört yılları arasında telif etmiş. Bağdat'ta halifeye sunmuş. E, eserinin amacını Araplara Türkçe öğretmek olarak e, söylemiş. Bunu e, eserde e, kendisi anlatıyor. Fakat, fakat, fakat e, o dönemde yazılmış başka dil öğrenim kitapları da var. Onlarla kıyaslandığı zaman Kaşgarlı Mahmud'un kitabı böyle basit, nispeten basit bir amaca hasredilemeyecek kadar karmaşık ve büyük ansiklopedik bir eser e, olarak karşımızda duruyor. Biz satır aralarında, hatta satır arasına da <laughs> bakmaya gerek yok. Satırların kendisine bakmak yeterli. Kaşgarlı Mahmud'un amacını görüyoruz. Ee, Bağdat'ta merkez, <coughs> özür dilerim, merkezde e, e, Araplara diyor ki, Arap aydınlara diyor ki, kabul edin, Türk asrı başladı, Türkçeyi öğreneceksiniz. Ben burada sizlere sadece Türkçeyi değil, Türk'ün her şeyini anlatmaya çalışıyorum. Bundan sonrası Türk asırdır. Zaten işte hadislerde de var. Bakın şu, şu ravilerden e, nakledilen şu hadislerde de e, işte e, Türklerin dilini öğreniniz, onlara e, hükümdarlık, e, yönetim, iktidar verilmiştir e, şeklinde bilgiler vardır. E, siz de e, bunu yapacaksınız, el mecbur Türkçeyi öğreneceksiniz. Ben size şu an yardımcı oluyorum. Sadece Türkçeyi değil, Türk kültürünü de, Türk tarihini de her şeyiyle e, öğretmeye çalışıyorum şeklinde biz Kaşgarlı Mahmut'un e, aynı zamanda siyasi bir amacının olduğunu da tahmin edebilmekteyiz. Evet, esere gelmeden önce e, kendisiyle ilgili e, birkaç söz söylersek, birkaç diyorum maalesef e, döneminde e, kendisi hakkında yazılmış bilgiler yok. E, kendisi de kendisinden çok fazla bir şey bahsetmiyor. Ancak tahmini olarak e, bir şeyleri söyleyebiliyoruz. Temel e, birkaç bilgi memleketi falan dışında. <coughs> E, bu yüzden e, Kaşgarlı'yı çok e, iyi tanıdığımız söylenemez. bin yetmişlerde yazılan bir eser, e, yaşı kemale ermiş biri tarafından herhalde yazılmış olmalı. E, yetmiş yaşında olmasa da en az elli yaşında e, falan olmasını bekleriz böyle bir kişinin. O kitaptaki e, birikimi, e, hayat tecrübesini e, kazanması için bir e, zaman aralığı tanımamız e, gerektiğinden. E, dolayısıyla e, elli yaşında yazmış olsa bin yirmilerde doğmuş olacak. Herhalde e, bin yetmişlerden bin seksenlerden sonra da çok fazla yaşamış olmamalı. Dolayısıyla Kaşgarlı Mahmut'u bir külliye on ikinci, e, özür dilerim on birinci asrın bir adamı olarak e, görmemiz gerekiyor. E, evet, e, memleketi Barskan, orada doğmuş, e, e, nispeti kendisinin de verdiği nispeti Kaşgari, Kaşgarlı. Çünkü büyük şehir e, orası, oraya e, nispeten söylüyor. Neye benziyor? E, bir kimse Karacabeyli olabilir, İnegöllü olabilir ama kendisini Bursalı olarak e, nispet edecektir. Bu da e, biraz buna benziyor. E, Barskan e, olarak e, bildiriyor. bin dokuz yüz seksen iki seksen üç civarında e, Kaşgarlı Mahmut'un eserini e, Uygur, günümüz Uygur Türkçesine çeviren e, alimler e, bu esnada başka çalışmalar da yapmışlar ve e, Kaşgarlı Mahmut'un kabrini bulduğuna inanmışlar, tespit etmişler. Belki doğrudur, belki diyorum. E, Kaşgar'ın kırk elli kilometre yakındaki Oypal ya da Opal diye bilinen e, kasabadaki bir kabrin e, ona ait olduğu bildiriliyor. E, daha önce başka bir isim Şemsettin Hoca Şemsettin e, ismine ismiyle bilinen e, kişinin aslında o olduğunu tespit ettiklerini söylemişler. Neye binaen? on sekizinci yüzyıldaki bir e, vakıf senedine binaen. Buna göre işte tekrar memleketine dönmüş, bu senette yaz, yazan bilgiye göre orada bir Mahmudiye ismiyle medrese açmış, kendi memleketine, kendi insanına hizmet etmeye başlamış.
Ömrünün son günlerinde burada e, Opal'de kendi insanlarına e, ders vermiş e, kimse. Bu kimsenin Kaşgarlı Mahmut olduğu söyleniyor. Bu doğru olabilir. E, arada çok uzun bir zaman dilimi var. Bunu dolduracak e, vesika elimizde yok. Bu yüzden kuşkulu olmak durumundayız. Bir başka kuşkumuz, Kaşgarlı Mahmut maalesef döneminde, erke, e, döneminde ve sonra takip eden çağlarda bilinen bir kişi değil. E, meşhur olmuş bir kişi değil. E, eserinin ona da değineceğiz. Bize ulaşması şans eseri. Diğer kitaplardan böyle e, pek çok alim vardır ki hemen her kitapta ismi geçer, anılır. Kaşgarlı'da, e, Kaşgarlı için böyle bir şey göremiyoruz. Böyle çok meşhur bir e, İslam alimi, e, bir tarihçi, e, bir edebiyatçı, bir şair, bir e, tıp bilgini e, değil. E, bu yüzden e, Orta Asya'da e, onca e, meşhur insan tarihlere geçmiş, e, gerek siyasetçi, gerek e, alim olarak, e, gerek din e, adamı olarak e, tarihlere geçmiş bildiğimiz onca insanın kabrini bilmezken, nerede olduğunu bilmezken e, <clears throat> ömrünün e, olgunluk kısmını büyük ölçüde e, Arap memleketlerinde geçirmiş, Bağdat'ta geçirmiş veya en azından kendi memleketinden uzaklarda diğer Türk yurtlarını dolaşarak geçirmiş birisi. E, e, bu ölçüde meşhur olmamış e, birisinin isminin dokuz yüz yıldır e, hala o, o memleketinde korunuyor olması biraz tuhaf ama gayrimümkün değil. E, bu olabilir. E, en azından şu an e, daha e, vesikalı, daha e, kanıtlanabilir e, bir şeyler e, ortada olmadıkça biz e, bunu e, elimizdeki mevcut bilgi olarak kabul etmek durumundayız. Dolayısıyla her halükarda e, Kaşgarlı oluyor kendisi. E, Kaşgar'ın e, yakınındaki Oypal e, kasabasından e, oluyor. Evet. Kendisini kitabında <clears throat> emir soyundan, Türklerin en yüksek, en asillerinden, e, asillerinin olduğu soydan e, söylüyor. Hakani olduğunu söylemiyor ama emir olduğunu söylüyor. Bunu bazı araştırmacılar e, kah e, şu, e, kah bu e, Nasr bin İlikhan'a veya Harun Burahan'a e, bağlayarak e, onun üzerinden ya bir, birkaç e, kuşak öteden e, Karahanlı yönetici hanedanına e, bağlamışlardır. Dolayısıyla onun da hanedandan birisi olduğu ama işte e, uzaklaştığı için, dallandığı için aile e, emir olduğu, e, Kaan sülalesinden, merkezden, yakından olmadığı e, şeklinde bir e, yoruma gitmemiz mümkün. Sonuçta Karahanlı Devleti'nin merkezindeki insanlardan kendisi de e, o e, dönemdeki gençlik dönemi olduğunu tahmin ediyoruz. E, o dönemde e, sarayın yakınında e, bulunmuş, içinde bulunmuş, e, çok yakından tanıyor, biliyor.
E, evet, e, onun e, bin ellilerdeki bazı rahatsızlıklarda, bazı taht kavgalarında memleketinden kaçmak zorunda kaldığı, çeşitli Türk yurtlarında dolaştığı, mülteci olarak e, nihayet e, Irak'a geldiği, Bağdat'ta e, oturup o, işte e, hayatını e, kazanmanın yolunu bulduğu, bu arada da bir eser yazarak e, içindeki amacı e, ifade ettiği, kağıda döktüğü, kaleme döktüğü e, görülüyor. E, evet, dediğim gibi bunlar tamamen tahmini olan şeyler. E, Arapçayı iyi bilmesini e, gençliğindeki aldığı Arap eğitiminin, Arapça eğitimine e, bağlamak yetmez. Bir müddet evet e, Arap memleketlerinde, Bağdat'ta e, yaşamış olduğunu e, tahmin ediyoruz. Kendi başına bir başkası tarafından çevrilmiş bir eser değil, kendisinin e, yazdığını gördüğümüz bir e, eser çünkü e, Divan-ı Lügat-ı Türk. Üstelik tek eserde değil, bir eseri daha var. Kendisi bildiriyor. Kitab-ı Cevahirnur, e, Cevahirun Nahv e, fi Lügat-ı Türk. E, Türkçenin grameri hakkında bir başka eseri daha var. Ancak maalesef e, bu eser e, günümüze ulaşmadı. Şu an e, elimizde bulunmuyor. Dolayısıyla Arapçayı bu kadar kendisi rahat bir şekilde yazacak e, şekilde. Üstelik de bu iyi bir kelime varlığı da ister. E, sözlük hazırlıyorsunuz. Sözlüğü açıklamalı bir sözlük, ansiklopedik bir sözlük yapıyorsunuz. E, bunu yazdığınız dile de iyi bir hakimiyet, sadece kendi kelimelerinizin o dildeki karşılığını bilmek gerekmez. Onu ifade için de e, iyi bir hakimiyet, e, dile hakimiyet gerekecektir. Bu da bize Kaşgarlı'nın bunu bu dil becerisini kazanmaya yetecek bir süre kendi çocukluğundaki, gençliğindeki eğitimine, medrese, muhtemel medrese eğitimine ilaveten Irak'ta veya belki başka bir yerde Arapça ve tabii ki büyük ihtimalle Farsça da eğitimini aldığını, yaşayarak bu dili öğrendiğini evet tahmin etmemiz mümkün. Evet, çok meşhur olmadığını, bilinmediğini söylemiştik. Her ne kadar izlerine rastlasak da daha eski kitaplarda. Bunun, bu kitabın bulunuş hikayesi çok ilginçtir. Belki filmlere konu olması gereken bir hikayesi vardır kitabın bulunmasının. Umarım çok gecikmeden bir senaryo yazılır, bir kitap yazılır. Bu bir devrin, Osmanlı'nın o son döneminin, savaş yıllarının durumunu göstermesi açısından da, zihniyetini göstermesi açısından da son derece önemlidir.
Bir sahafa yine bir e, bakanın e, akrabası olan bir bayan tarafından e, kitap getirilir. İhtiyaç halinde olan bayan kitabı e, sahafa getirir. E, sahaf bunu Maarif Vekaletine, Milli Eğitim Bakanlığı'na satmak ister ama e, o otuz lira fazla bulunur. E, pahalı olduğu için. E, tabii ki savaş yıllarında e, e, evet hmm, henüz Birinci Dünya Savaşı başlamadı ama bin dokuz yüz sekiz yılından beri Osmanlı kesintisiz e, savaş halinde. E, evet, sonuçta bakanlık e, bunu almaz. E, Ali Emiri Efendi, Diyarbakırlı Ali Emiri Efendi'ye de bu bilgi ulaşır. Sahaf ona da gösterir eseri. Ali Emiri Efendi donar kalır bir taraftan. Evet, e, bakanlığın e, e, yüksek bulduğu fiyat onun için küçüktür ama gel gelelim o, e, tabii ki parası yoktur. O parasında büyük bir paradır. Eserin değerine göre e, bu küçüktür. Tabii yanında o para yoktur. E, pazarlık yapmaya çalışır falan filan derdi. Sahafın eserin değerini anlayıp fiyatını artırmaması. E, peki der, e, e, madem indirmiyorsun ben de alayım bari ama şu an param yok, biraz bekle, sakın kimseye satma. Kaporasını verir, dışarı çıkar, e, borç harç e, otuz altın lirayı tamamlayıp e, gelir ve bu eseri alır. E, okudukça kendinden geçer, etrafına bahsetmeye başlar, e, başlar. Bu tabii hemşerisi olan Ziya Gökalp'in rahmetlinin kulağına da ulaşır. E, o da merak eder fakat e, eserin değerini öyle bir idrak eder ki ve öyle bir kıskanır ki kimseye göstermez. Çok konuşurlar e, kendi aralarında o dönemin e, aydınları. E, fakat Ali Emiri Efendi eseri kimseye göstermeye yanaşmaz. Konu bir devlet meselesi olmuştur. Rica ederler, yok olmaz, kimseye vermez kitabı. Ee, Ziya Gökalp ve arkadaşları kendi aralarında konuşurken bir oyun, bir e, düzen kurarlar, bir dolap çevirirler. Nasıl? Ali Emiri Efendi, Sadrazam yani Başbakan Talat Paşa'yı, rahmetliyi, e, çok büyük bir insandır Talat Paşa. E, Ali Emir Efendi onu çok e, sever, çok saygı duyar, onu kıramaz. Derler bizi kırıyor ama Sadrazam Bey isterse e, onu kıramayacaktır. E, nasıl yapalım? O ona gitmez. E, koskoca sadrazamı onun ayağını göndermek de olmaz. Ne yapalım? Bir düzen içinde bu ikisini buluşturalım. E, evet, bir iftar yemeği verilmektedir. E, iftar yemeğine tesadüf bu ya sadrazam da gelir. E, yemekten sonra giderken uğrar, e, do, e, bir dost meclisi kurulduğunu duydum diyerekten bir kahveye uğrar böyle. O esnada Ali Emir Efendi tabii yemektekilerin arasındadır. Laf lafı açar. Talat Paşa Efendim duyduk sizde böyle bir eser varmış diyerekten konuya girer. Ve artık e, beklendiği gibi de olur. Ali Emir Efendi Talat Paşa'yı kıramaz. Tamam der. Eseri inceleyelim, çalışalım, üzerinde tensih edelim, çoğaltalım, baskıyı hazırlayalım. Fakat sadece bir kişi benim nezaretimde, benim yanımda sadece bir kişi bakabilir. O kişiden başkası bu kitaba dokunamaz. Kimdir bu kişi? Kilisli Muallim Rıfat. Evet, hem sesim gidiyor hem de e, bu hikayenin ayrıntıları çok fazla olacak. Başka yerlerde bulabilirsiniz. E, hem e, e, çok e, bunun e, yayın sürecini, çeviri sürecini e, uzatmamaya çalışacağım. Kilisli e, alır, e, okur, okuduklarını başka bir kağıda e, kopya eder. E, bir nüshada kendisine bulunmak üzere e, ve bunları e, Arapça olarak mevcut haliyle bastırır da savaş yıllarında e, çok büyük acılarla, hatta savaşın bittiği dönemde e, artık çok büyük acıların, sıkıntıların yaşandığı bir dönemde e, devlet, e, devlet büyükleri bu, bu işin e, önemini, e, bu işi kesinlikle aksatmazlar. Planlandığı gibi Kilisli Muallim'in e, notlarına, tensihine dayanan e, şekilde bir e, çevirisi yapılır. Kilisli e, bunun üzerine ardından kendine görev bilerek Türkçe'ye, çeviriye de başlar. Kitap Arapçadır arkadaşlar. Kutadgu Bilig Arapça bir kitaptır. Ara, e, şey özür dilerim. Divan-ı Lügati Türk, Türk lügatlerinin, Türk dillerinin, Türk lehçelerinin sözlüğü. Bu Arapça bir kitaptır. Bunu Türkçe'ye de çevirmeye başlar. Daha savaş yıllarında tabii ki Mustafa Kemal gibi bir e, rinin, bir dahinin e, gözünden kaçacak değildir. Daha savaş yıllarında, savaş devam ederken Mustafa Kemal e, bu eserin Kilisli'nin kendisinin İstanbul'da kendi evinde bu işi çevirdiğinden haberi olmaksızın Mehmet Akif de dahil olmak üzere e, bu eserin e, o Arapça yayını esas alınmak üzere E, Türkçe'ye çevirisini ister. Bunu haber alan Kilisli e, Ankara'yı haberdar eder e, ve gönderir çevirisini. Mehmet Akif de bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Kilisli bunu zaten çevirmiş der. E, ilerleyen yıllarda fakat e, daha bu çeviri beğenilmez, okuma eksiklikleri vardır, okunamayan yerler vardır. Daha başka çeviriler de denenmiştir. Hiçbiri üzerinde uzlaşılamaz. E, nihayet nihayet E, tartışmalar sürer, okuma çalışmaları sürer. Bunun sebebi o insanların Arapçayı bilmemeleri değil. O insanların Türkçeyi bilmemeleri. Henüz Türkiye'de Türkiyat, Türkoloji, eski Türk dili çalışmalarının neredeyse sıfır noktasına yakın olmasıdır. Ee, henüz Türkoloji diye bir ilmin e, olmaması, dediğim gibi yeni yeni başlaması, meraklı birkaç kişinin eliyle e, başlamasıdır. İyi bir Arapça bilmek bu eseri çevirmeye kuşkusuz yetmeyecektir. Okuma hataları olacaktır. E, fakat e, bizim Türklerden çok daha önce başlamış olan Avrupa'nın kuşkusuz bütün dönemlerinin en önemli, en öndeki şarkiyatçılarından birisi olan Brockelmann e, bunu edinmiştir. İstanbul'daki Arapça yayını kendisi almış, Viyana'da çevirmiş ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yayınlamıştır. Dolayısıyla bizim çevirimizden çok önce Brockelmann bu işi bitirmiş ve e, biz daha baskıyı matbaaya bu kitabı sokamadan çevirisini e, çok çok önce e, bilim dünyasını bu eserden e, haberdar etmiştir. E, onda e, tabii ki çok iyi bir e, dilci e, de olduğu için e, okumaları da e, yapmıştır kendisi. Evet, nihayetinde e, bin dokuz yüz otuzların sonlarına doğru artık Besim Atalay bu işi en iyi onun yapacağı inancıyla Türk Dil Kurumu da kurulmuş, e, ona verilmiş. Besim Atalay e, yapmış çevirisini e, üç cilt halinde bu Türk Dil Kurumu tarafından yayınlanmış. Ardından dördüncü cilt olarak da indeksi, tıpkı basımı e, indeksi e, eklenmiş buna. Bu şekilde bin dokuz yüz otuz dokuz kırk bir arasında Türk Dil Kurumu tarafından ilk Türkçe çevirisi